Merhabalar, Filiz Gökdemir ben. Kumaş Fırsatı YouTube videolarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlerle birlikte karpuz kol çalışmasını göstereceğim. Tabii ki kol kalıbımı ben çıkarttım daha önce. Siz de bu kalıp için Kumaş Fırsatı YouTube kanalımızda pratik kol kalıbı çizimimiz var, videomuz var. Onu seyredebilirsiniz. Buyurun başlayalım. Normal kol kalıbımı çizdim. Ortasına bir çizgi attım. Sıfır noktasından şöyle iki milim bırakarak üst mesafemiz üç santimden çizgiler çiziyorum. üç tane bu tarafa, üç tane bu tarafa. Çizdikten sonra hepsini çizgilerimden kesiyorum. Burayı ayırmıyorum. Orta çizgisini başka bir kağıdın üzerine gelecek şekilde ortaya veriyorum. Yine aralarını üçer santim açıyorum. Yukarıya bir beş santim kadar çıkıyorum. Daha fazla da çıkabilirsiniz. Ve buradan direkt bakın başlıyorum. Bu şekilde birleştiriyorum ve altının düzünü alıyorum. Altının da bol olmasını, inmesini istiyorsanız direkt bollaştırarak inebilirsiniz. Şöyle göstermek amacıyla yaptım bunu. Karpuz kolumuz gördüğünüz gibi bu şekilde hazır. Buraları güzelce pile yaparak veya büzgü yaparak kullanabilirsiniz. Evet, karpuz kol videomuzu sizler için hazırladık. Umarım memnun kalır ve uygularsınız. Instagram sayfamızı takip etmeyi, YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Görüşmek üzere, hoşça kalın.